Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES Mobile hesap çekilişiyle beraber karşınızdayım. İşte gördüğünüz bu hesabı vermek istiyorum birinize. Yedek hesabım, kullanmıyorum. Birine gitsin yine. Gördüğünüz gibi hesap böyle şu anlık. Evet, yedekler. Gördüğünüz gibi güzel oyuncularımız var. Daha antrenörlerimiz var. Daha hiçbir şey kasılmadı. Alıp hemen maç diye katılabilirsiniz. Yani maç diye girip My Club kasabilirsiniz. Evet, antrenörleri gösterelim. Evet, antrenörler, menajerler, yetenek avcıları, kartlar. İşte hepsi böyle. Arkadaşlar, bu çekilişe katılmak için ne yapmanız gerekiyor hemen söyleyeyim. Kanalıma abone olmak, kanalıma like atmak, yani bu videoya like atmak, yoruma katılıyorum yazmak, bir de TikTok hesabımı takip etmek. Bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Dediğim gibi açıklamada yazıyor zaten şartlar. Çekilişi iki üç güne açıklarım. iki üç güne demeyeyim de yarın açıklarım ben. Görüşürüz. Bay bay.